Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muammer Akoğlu. Bugün koyunları çıkartırken gözleri görmeyen incimiz var. İnciyi de çıkartacağım. Ve o halde hayvan hiç durmadan yani davarın ardı sıra, koyunun ardı sıra geziyor. Yani gözü görmediği halde davar aşkı hayvanı kokuyla, sesle koyunun ardı sıra gezdiriyor. Evet arkadaşlar, incimiz bu. Kara kırçıl olan. Size gözlerin ikisi de bir ameliyat geçirdi. Ondan sonra tamamen kapandı. Gözlerin ikisi de görmüyor. Şşt, ne yapıyorsun? Böyle kokuyla geziyor. Çakır beyler. Şşş, ne oluyor? İnci. İnci. Gel kızım buraya. Gel. Gel. Böyle yere koklayaraktan geziyor. Gel İnci. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Sese. Gel kızım. Paşa, İnci'yi rahat bırak oğlum.
Böyle kokuyla geziyor. Evet arkadaşlar, böyle tavarın üstüne gidiyor şimdilik. Bugün İnci'yi çekeceğim. Sadece İnci. Başkası yok. Kardeşe girenler olur ama bugün bu video İnci'ye özel. Kızım. İnci. Gel kızım. Aha. Tosladı. Koyuna tosladı. Hadi kızım. Gel hadi sen de gel. Gel. Çekil önümden. Önümden çekil. Gel buraya gel. Gel İnci burada. Evet. Dolanıyor, geziyor. Böyle. Seviyor. Bu da çok seviyor koyunu. Yani. Bugün İnci'yi çekelim dedik ama Çakır'da maşallahı var. Yani şu tepeleri komple gezdi. Şöyle gezdi. Davar çıkar çıkmaz oradan indi geliyor koyunun yanına. Aslan oğlum benim. Maşallah.
Biri buradan davarın önüne geçti. Çok güzel. Ama bugün İnci'nin günü. Senin değil Çakır Beyler. Evet. Aynı dediğim gibi ya. Bu hayvan davar için yaratılmış. Maşallah benim kızıma. Gözü görmediği halde davarın kokusuna sesine gidiyor ya. Evet. Aferin benim kızıma. Bir kez ameliyat ettirdik. Gözleri tamamen ondan sonra soldu. Hiç görmüyor şu anda. Hiç yok gözler. Ama kokuyla hala devam ediyor. Aferin benim kızıma. Bu kapıdaki köpeklerin hepsi gitsin. Hepsi gider. Bu kalır. Bundan yavru almayı düşünüyorum. Alabilirsem, büyüttürebilirsem yavruyu. Özellikle bunun için uğraşıyorum. Ama isterse yavru hiç vermesin. Benim için kapımdan gitmeyecek bir hayvan. Kesinlikle ölene kadar benimle bu. Nereye gidersem gideyim. Ölene kadar bu benim. Böyle davarın arkasından, önünden gidiyor. Çok seviyor. Bırakmadığım gün ortalığı yıkıyor. Mandırayı inletiyor. Sesi ta koyunları otlattığım yere geliyor. Yani hiç susmuyor, durmuyor. Ben niye götürmedin diye.
Normalde hiç bırakmıyordum bunu dışarı. Koyunun ardına. Arada bir böyle biraz stres atsın diye bırakıyorum. Ama pek bırakma taraftarı değilim. Seviyor ama gezemiyor hayvan. İnci. Koyunlar geçti buradan. İnci kaldı. Yolu bulmaya uğraşıyor. İnci gel burada. Gel. Böyle arada bir sapıtıyor. Böyle arada bir benim yönlendirmem gerekiyor. Gel kızım. Gel. Gel. Burada, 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 burada. Gel kızım. Gel kızım. Yolu buldu. Evet. Direkt de koyunların yanına gidiyor. Çalıların arasından geçti. Ve ara sıra benim yönlendirmem gerekiyor. Ama koyun aşkı her zaman farklı oluyor. Gel buraya. Gel. Gel. Buradayım. Gel. Gel. Yanlış gidiyorum. Köpeklerle beraber gezeceğim diyor ama sıkıntılı, gezemiyor yani. Bugün günümüz İnci.
Bana çarptı. Bu köpeklerin hepsi gidebilir ama kapıdan geneliyorum. İnci ölene kadar bakacağım. Geçen yıl bir hastalandırdım. Düzeltene kadar aklına karayı seçtim. Çok kötü olmuştu. Değil mi kızım? Böyle arkadaşlar ufak bir zincirle Efe'ye bağladım. Yani yanılmasın diye. Ama Efe onu yönlendireceğini o Efe'yi yönlendiriyor. İnci! İnci! Bu Efe'yi yönlendiriyor şimdilik. Çakır Beyler orada. Böyle buralarda zaman geçiriyoruz. Her zaman dediğim gibi. Efe yerine İnci yönlendiriyor. Ve böyle daha iyi oldu herhalde. İnci pek bana yaklaşmıyor. Efe genelde benim arkamda geziyordu. Şimdi Efe'yi de koyunun yanına götürmeye uğraşıyor. Evet, aynı dediğim gibi İnci Efe'yi davarın içinde gezdiriyor.
Çakır Beylerin bizde hiçbir işi yok zaten. O her zaman kendi kafasına göre açık geziyor. Ara sıra geliyor, koyunun içinde yatıyor. Çok güzel bir şey. Karakteri marekteri biraz oturmadı ama daha çocuk. Bu da daha çok büyük değil. Böyle sevinsin çocuk işte. Ne yapalım? Bunu da böyle sevindiriyoruz. Arada bir bırakıyoruz böyle. Neye kızdın gene sen? Koku aldı herhalde. Bekliyor bakalım. Ne bekliyorsa. Bugünkü inci videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Her şey için şimdiden teşekkürler. İnci videomuzu tamamladık. Bunun ardından kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden her şey için teşekkürler. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.